Limana.
Meral, buradayım. Hadi gidiyoruz. Polat, şimdilik hayatta.
Üf, hep benim yüzümden oldu. Kime değsem bela bulaştırıyorum.
Ay saçmalama Meral.
Gözlerini kapayın.
Ah, Allah kahretsin, kaçırdık.
Niye durdun sen de geçsene.
Açığa çıkarız, Allah kahretsin.
Şimdi ne yapacağız?
Önce seni güvenli bir yere götürmem lazım. Kimse sağ olduğunu bilmemeli.
Eğer Polat'ın başına bir şey gelirse kendimi asla affetmem.
Şevko'nun istediği sadece Polat değil, abimle birlikte Polat. O yüzden hemen bir şey yapacağını zannetmiyorum. Seni Seyfo abiye bırakacağım. Sonra abime haber vereceğim.
Çakır elime düşene kadar Polat ölmeyecek, anlaşıldı mı?
Hiçbir şey yapmayalım mı?
Sadece ölmeyecek dedim. Çakır gelene kadar yaşasın da ne yaparsanız yapın. O benim canımı yaktı. Ben de onun canını yakacağım.
İşte böyle abi. Şevko'nun bütün mekanlarını darmadağın ettik.
Kimse karşı gelmedi mi Memati?
Ve gelen oldu tabii.
Onun için keyfin yerinde senin.
Ben asıl Şevko'nun halini düşündükçe keyifleniyorum abi.
Hayret, daha ses çıkmadı ondan. Oturmuş, bizi nasıl vuracağını planlıyordur. Varsın planlasın. Üstüme gelsin de ne yaparsa yapsın. Bir sonraki kağıt ne? Aç, korkma kızım, mekan benim.
Seyfi abi asla Polat'ın durumunu bilmeyecek. Sadece seni ona emanet ettiğimi söyleyeceğim.
Tamam.
Hayır olsun inşallah. Kim o?
Seyfi abi benim Derya.
Allah Allah, hayır da diledik ama.
Misafir kabul ediyor musun Seyfi abi?
Başım gözüm üstüne. Buyurun, buyurun. Hayırdır? Benim de sorduğum soruya bak. Bacım da mezardan kalktığına göre hiç hayır değil galiba.
Seyfi abi, Polat bir tek sana güvenebileceğimizi söyledi. Meral'i saklamamız lazım. Abim dahil kimse yaşadığını bilmiyor.
Yeğenimin emaneti başımın üstüne de kendileri hangi hadiseyle uğraşmakta acaba?
Bilmiyorum.
Peki, buyurun. Buyurun, ayakta tuttum sizi, geçin.
Benim gitmem lazım Seyfi abi. Abim bekliyor. Hadi Meral'cim görüşürüz. Neye ihtiyacın olursa Seyfi abi temin eder. Ben de seni meraklı bırakmam, uğrarım.
Olur.
Allah'a ısmarladık.
Hı hı. Güle güle. Buyurun, buyurun. Hah, ben bir maden suyu içeceğim. Ee, size ne ikram edeyim?
Bir şey istemiyorum, sağ olun. Size de yük oldum.
Estağfurullah, estağfurullah, geçin. Dur bakalım daha başımıza neler gelecek. Yok yok, fazla yaşamam ben. Eğer bu yeğen bana bir inme indirmezse emmiye en evvel ben kavuşurum. Hay Allah, işe bak. Mutfağın yerinde şaşırdık.
Can alan Polat ha?
Kim kimin canını alacak göreceğiz.
Fırsatın varken al. Cesareti sana bile öğrettim ya. Aferin.
Ölmek için yalvaracaksın.
Yaşamak için yalvarmadık. Ölmek için de yalvarmayız. Fırsatın varken gel şu canı al.
Sabaha kadar iyice ezin.
Çekin!
Biraz sen baksana. Abi bir problem var.
Bu ne Memat? Kim lan bunlar?
Abi arka masadaki müşteriyle bizim kurupiyer kız. Bizim çocuklardan biri dışarıda rastlamış. Takip ettirdi. İlişkileri varmış. Adam kaç zamandır kumarhaneden çıkmıyor ve mümkün olduğunca hep aynı kızla oynuyor. Dikkat çekmeyecek şekilde küçük küçük kazanıyor.
Şerefsizler. Memati.
Efendim abi.
Adamı takip et. Kızla buluştuğu yerde kızın işini bitir. Herkese ibret olsun.
Abi bir problem var.
Ne oluyor lan gece gece? Herkesin derdi var. Ne oldu Derya?
Abi Şevko Polat'ı kaldırdı.
Ne? Ne diyorsun Derya?
Abi Polat'la yemek yiyorduk. Şevko adamlarıyla mekanı bastı. Polat'ı alıp götürdü. Abine Polat'ın elimde olduğunu söyle dedi.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin!
Hepsi bu mu lan? Gel sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Şevko'ya de ki...
Anlamadım.
Yaklaş.
Ulan gidip Şevko'nun bütün adamlarını vurup da kafasına silah dayayan adam nasıl gidip teslim olur? Can Polat nasıl silahına davranmadan o çakala boyun eğer?
Abi benim kafama silah dayadılar. Mecbur teslim oldu.
Ulan Şevko. Ulan Şevko. Ömrü hayatında bir kere delikanlı ol be. Ulan bir kere de karıyı kızı kullanmadan bir şey yap. Kendi kafama sıkacağım ulan. Siz de tam benim Şevko'nun üstüne gittiğim geceyi buldunuz ziflenmek için.
Abi sadece yemek yiyorduk.
Zıkkım yiyin! Senin yüzünden Polat şimdi bir araba dayak yiyordur. Yine delikanlılık yapıp teslim olmuş. Ben olsam bırakırım kafana sıksınlar senin.
Özür dilerim.
Nerede kaybettim dedin izlerini?
Haydarpaşa Limanı'nın girişinde Selimiye Kışlası'nın önündeki ışıklarda kaybettim.
Memati araştır. O civarda Şevko'nun bir mekanı var mı öğren. Yoksa alemden kimin nesi var? Ev, depo, iş yeri, ambar, garsonyer, ne varsa, ne varsa hepsini öğren.
Tamam abi.
Memati, aşağıda söylediğin işi erteleme. Yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gideceğiz? Eve gidiyoruz.
Abi Polat.
Şu anda Polat için yapacak bir şey yok. Doğru zamanı bekleyeceğiz. Beni ele geçirmeden onu öldürmeyecektir.